Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Baykar'dan muhteşem haber geldi. Baykar'dan Türkiye'ye milyarlarca liralık dev katkı geldi. Kıymetli izleyenler, Türkiye'nin milli ve özgün SİHA sistemlerini geliştiren Baykar, 2023 yılında ödediği vergiler ve yaptığı bağışlarla Türkiye'ye milyarlarca TL'lik doğrudan katkı sağladı. Dünyanın en büyük SİHA üreticisi ve ihracatçısı olan Baykar'ın toplumsal ve insani yardım faaliyetleri hız kesmeden devam ediyor. Baykar'dan yapılan açıklamaya göre Türkiye'nin milli ve özgün SİHA sistemlerini geliştiren Baykar, 2023 yılında ödediği vergiler ve yaptığı bağışlarla Türkiye'ye milyarlarca dolarlık doğrudan katkı sağladı. 34 ülkeye SİHA ihracatı yaparak bu alanda dünyanın en büyük ihracatçı firması olan Baykar, 2023 yılında toplamda 6,4 milyar lira vergi ödedi. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ve Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, 2021 ve 2022 yılında vergi rekortmenleri listesinin birinci ve ikinci sırasında yer aldı. Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar 2023 yılında toplam 800 milyon lira gelir vergisi ödedi. 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş merkezli deprem felaketleri sonrasında toplumsal sorumluluğunu unutmayan Baykar bölgeye yardım ekipleri gönderdi. 2000 kişilik konteyner kent kuran Baykar birçok noktada açtığı aşevleriyle depremzede vatandaşlara hizmet verdi. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde yeniden bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.